Teşekkürler değerli milletvekilleri. Tabii Lefke Avrupa Üniversitesi hala daha pazarlık aşamasında olan, hükümetin kurma çalışmalarına hala daha konu olan bir kurumumuzdur. Çünkü yetki sözde Milli Eğitim Bakanlığı'nda fakat mütevelli heyeti hala daha atanmamış. Geçtiğimiz aylarda bu konu mecliste gündeme geldiği zaman Sayın Arıklı hükümet kurma çalışmalarına konu olan başlıklar vardı. O pazarlık hala daha devam ediyor. Dolayısıyla mütevelli heyeti konusundaki kararı hükümet olarak hala daha veremedik diyor. Dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetiminde fakat mütevelli heyeti hala daha yeniden Doğuş Partisi'nde demek ki hala daha kurulamamış pazarlıkların olduğu bir hükümeti andırıyor. Lefke Avrupa Üniversitesi gibi bir kurum tabii ki Lefke Avrupa Üniversitesi bizim için, Lefke için, Lefke bölge halkı için çok ama çok önemli bir üniversite. Çünkü Lefke bölgesindeki ekonomik aktiviteler LAÜ öncesi ve sonrası diye açıkçası ikiye ayrılıyor. Lefke'nin 13 köyüyle birlikte, Lefke merkez artı 13 köyüyle birlikte toplam nüfusu kadar bir öğrenci potansiyelini öğretim kadrolarıyla birlikte bölgeye taşıyabilmeyi becermiş bir değerli kurumumuz. Lakin tabii ki yapılacak Lefke Avrupa Üniversitesi'nde de çok işler vardır. Öncelikli olarak da hükümetin yapacağı bu Lefke Avrupa Üniversitesi'ni siyasete alet etmemek, üzerinde siyasi baskı kurmamak, bilimin yolundan gitmesine engel olmamak olmalıdır. Tabii ki Lefke Avrupa Üniversitesi için bu yapının kesinlikle sürdürülebilir olması, bizim için kalıcı olması önemlidir. Dolayısıyla nicelik yönünden, sayı yönünden, taşıyabildiği öğrenci sayısı yönünden açıkçası yeterli bir sayıya ulaştığı kanaatindeyim. Lefke bölge halkı Lefke'nin altyapısıyla birlikte bu saatten sonra yapılması gereken üniversitenin niteliğini, eğitim verdiği başlıklardaki niteliğini artırmak ki bu yapı üniversite içerisinde kalıcı olabilsin. Aksi takdirde diğer üniversiteleri bekleyen, diğer üniversiteler için konuşulanlar burada da konuşulabilir. Dediğim gibi hiçbir zaman yüksek öğrenime bir sektör olarak bakmıyoruz fakat üniversitelerin bu ülkeye taşımış olduğu öğrenci sayısıyla akademik kadrolarla birlikte yaratmış olduğu devinim, ekonomik devinim önemlidir, hayati öneme sahiptir ve burada da Bunların kalıcı olabilmesi için artık üniversitelerin taşıdığı öğrenci sayısından, nicelikten ziyade niteliği artıracak bir perspektifle olaya yaklaşmak gerekiyor. Tabii ki hükümet Lefke Avrupa Üniversitesi'ne gereken hassasiyeti gerek maddi anlamda gerekse siyasi olarak göstermemiştir. Bütçesine oyumuz ret olacaktır. Teşekkürler, saygılar.